Merhaba arkadaşlar. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın. Afacan TikTok Afacan Hece çalışması yeni programa uygun atayıcılık. Gördüğünüz gibi arkadaşlar T harfindeyiz. Burada bir top, tarak, tavşan çok tatlı ama erkeğe benziyor tavşan. Ama çok tatlı durmuş. Burada da terliğimiz var. Burada da bir tane küçük, bir tane de büyük T harfimiz var. Hadi okumaya geçelim. Harften hece, T, at, et, ıt, it, dur. İt, ot, ut, ta, te, t, ti, to, tü, alt, ket, tek, mat, net, tat, tam, tik, tok, ton, tut, kat, kot, mut, not, tak, not, tak, tel, tin, kent, mont. Gördüğünüz gibi arkadaşlar iki heceli sözcükler geldik. Hadi okuyalım. Heceden sözcüğe. Önat, umut, altan, anten, mutlu, talat, tatil, kutu, konut, koltuk, un, unut, anlat, olta, nota, utku, tamam, toka, takt, taklit, tonton, kilit. Üç heceli sözcükler geldik arkadaşlar. Unutkan, unutma, utanma, kilitli, komutan, kutlama, mutlaka, teneke, matematik. Bizim derste işlediğimiz matematik bu arkadaşlar. İşte matematik dersini herkes bilir. Tutumluluk. Sözcükten cümleye. Umut, unutkan olma. O konuta kilit tak. Al, altan mutlu ol. Önat tekini taklit taklit etme. Umut lekeli tilki tut. Tonton nine toka tak. Utku tekini kutla. Mete mutlu ol. Atilla tutumlu ol. Ata ta, tatilini anlat. Tekin teneke et, e, etiketli. Ali kalem Ata tatilini anlat Tekin, teneke etiketli, teneke etiketli, Ali kalem kutunu tut, Umut etli ekmek tak, oğlakta iki inek otlat, otlakta iki inek otlat, Tekin ön atla oku, Talat inat etme, Nilan teli antene tak, Utku iki kutu tutkal al, metinler nine, tonton nine, tonton tonton mine, mine, tonton mine, tonton mine, etli ekmek al eline, tek tek ekmek al eline, mut, mutlaka tok ol mine, kutlu mutlu ol mine, kokulu kokulu ekmek al eline. Tekin al Tekin not al, kalem ile not al, keman al, keman tut, keman al, keman tut, telli keman, telli keman, mutlu ol Tekin aman, mutlu ol, mut, mutlu ol, mutlu ol, umutlu ol, mutlu ol. Görüşürüz.